Telefon, telefon, kafa kafa hey. Siz de geldiniz işte benim kanalıma abone olmak için hey. Hadi artık başlasın bu yılbaşı tatili hey. Hadi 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 artık başlasın artık bu yılbaşı tatili hey. Hadi başlasın artık bu yılbaşı tatili. Şimdi arkadaşlar siz diyeceksiniz ki bu güncellemede yılbaşı tatili yüzünden donmayacağız. Senin soğuk esprilerin yüzünden donacağız. Evet arkadaşlar, bu güncellemede karlı bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Karlı bir seri. Minecraft'ta karlı bir seriye başlıyoruz. Ve arkadaşlar bu güncellemede tam olarak videonun yarısına geldiğinizde böyle kanalımda telefon kafa yazıları çıkıyor arkadaşlar.
Bu güncellemede arkadaşlar birden fazla out ve birden fazla intro ekliyoruz arkadaşlar. Kanalımda artık birden fazla yılbaşı introları ve out'ları var arkadaşlar. Ve bazı klasik introlar ve out'ları da tekrardan kanalıma ekliyorum arkadaşlar. Belki kanalımın eskilerini izlemiyorsanız eskileri de izleteceğim arkadaşlar. Bu güncellemede arkadaşlar Minecraft'ta adada hayatta kalma serisi bile çekiyorum. Artık daha güzel videolarım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha fazla videolarla karşınızda olacağım. Artık yılbaşında daha özel videolarımı da çekeceğim arkadaşlar. Sakın bu yılbaşı güncellemesini kaçırmayın yani. Çok güzel şeyler yapacağım bu güncellemede kanalımda. Çok fazla değişiklikler yapacağım. Belki kanal logomu yine değiştirme ihtimalim var. Şu anda göstermiyorum ama belki kanal logomu değiştirme ihtimalim de olabilir yani. Acaba değiştirecek miyim? Siz düşünün. Bu arada arkadaşlar adada hayatta kaldı bir tane gemi vardı. Gemim böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir gemi yaptığımı düşünüyorum. Yani daha iyisini de yapabilirim ama şu anlık yani bu harita zaten silinecek. Şöyle ufaktan ama yine de bir o kadar da uğraşacağım, bir gemi yapayım dedim yani. Bu arada shader'da kullandım yani bu gemide. Bu haritamda shader'da kullandım. Yani şöyle yüzeyim bir de. Evet, Yunus da bana özellik veriyor yani. Hızlandırıyor. Okyanusu böyle gösteriyor arkadaşlar bu shader. Bence güzel bir shader kullandığımı düşünüyorum. Köylüleri kullandım ama yani böyle oldu köylülerde. Neyse bu güncellemede bunu göstermeyeyim yani uzatmayayım güncelleme videosunu. Neyse bir sonraki güncelleme videosunda görüşürüz arkadaşlar. Şu anda bir sonraki güncelleme videosu ne zaman yaparım bilmiyorum. Bu arada 3 tane koyun mu var? Evet, 3 tane koyun var. Keşke gerçek haritalarımda da 3 tane koyun görsem bir arada. Neyse. Bu haritayı da pek fazla kullanmayacağım yani. 3 tane koyun niye gösteriyorsun ki bana? Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki güncelleme videosunda tabii ki de.
Telefon Kafa Yılbaşı Tatil güncellemesi 1 Ocak'ta Telefon Kafa YouTube kanalında. Sakın kaçırmayın.